Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan batılı kafirlerin tümüne ilan ediyorum. Ey kafirler! Bugün yeryüzünde insanlığa kan kusturmaya çalışıyorsunuz. Allah'ın size verdiği varlıkla, Allah'ın sizi imtihan ettiği dünyalıkla insanlığı cehenneme çağırmaya çeviriyorsunuz. Bunu bilin ki şu anda sizin sebep olduğunuz güzel üç şey var. Müslümanların cihatları ve Müslümanların duaları ve Müslümanların gözyaşları. Bunlara iyi sebep oluyorsunuz. Rabbim Müslümanları bu noktada gayretli kılsın. Ama şunu bilin ki bugün yeryüzü sizin elinizde fesata uğrarken bizim dualarımız, şu anda yaptığımız cihat, yaptığı, akıttığımız gözyaşları yarın bizim çocuklarımız sizi bu diyardan sürecekler. Çünkü sizin zulmünüzü yeryüzü kabul etmez. Buna kesinlikle ve kesinlikle inanıyoruz. Bugün siz zannetmeyin ki biz yeryüzünde haklı mücadele veriyoruz. Ve insanlığın azabı sizin üzerinize olacaktır. Bu Yahudiler toplumun, insanların en aşağılık varlıklarıdır. Çünkü bunu bizim peygamberimiz tarihlerde bile bu Yahudilerle mücadele etmiştir ve biz de sizinle mücadele edeceğiz. Ve zaman gelecek, Rabbim sizi size bu yeryüzünü dar edecek ve bizim çocuklarımızın mücadelesiyle ve bizim şu andaki yaptığımız cihat, dua, gözyaşı sizi boğacaktır. Ve o çocukların kanı, o çocukların vurduğunuz çocukların, vurduğunuz insanların gözyaşı sizi boğacaktır. Çok kötü bir dünya bırakıyorsunuz. Çok kötü bir ahiret bırakıyorsunuz. Bakın yeryüzü şu anda herkese yetecek bir şekilde olduğu halde zalimleşip kendinizi tabaka üstü sayıp şeytan vasfına bürünüp şeytanı bile geride bırakacak işler yapıyorsunuz. Bence Yahudilerin şeytandan yeryüzünde daha çok insanlığı fesata uğradığını, uğrattığını şu anda görüyoruz ve şahidiz. Ve tarihler Tarihler sizi konuşacak. Ey kafirler, ey müşrikler, ey Yahudiler, bizim çocuklarımız size bu dünyayı dar edecek. Bugün Müslümanların e, suskunluğu, Müslümanların durgunluğu sizi cesaretlendiriyor. Ama yarınki Müslümanlar, yarınki mücahitler sizi yeryüzünden silecekler. Ve bunu bilin, Müslümanlar hiçbir zaman, hiçbir zamanda e, kimseye ahını bırakmamıştır. Ve bunların Rabbi vardır. Bunların Rabbi şu anda siz o Müslümanlarla değil, Filistinli kardeşlerimizle değil, yeryüzündeki mustazaflarla değil, Allah'la savaşıyorsunuz. Ve o mücahitler size karşılık verdiği zaman da Allah'ın yardımıyla size karşılık veriyorlar. Ey Amerika, ey dünyanın kafirleri, siz hepiniz bir araya gelseniz, yeryüzünü her tarafını siz kendi tarafınıza bıraksanız bile bizim bir tane bir kişi kalan İbrahim, İbrahimler bile size bu dünyayı bırakmayacaktır. Ve bu dünya bilin ki şahitler, şehitler e, de şahit olacaktır. Sizin kafir olduğunuza şahit olacaktır ve sizinle mücadele edenlerin de Müslüman olduğuna şahitlik yapacaktır. Ve bu dünyanın bir de ahireti vardır. Bugün döktüğünüz gözyaşları, döktüğünüz kanlar yarın sizi ebedi bir cehenneme mahkum edecektir. Ve bunu siz gerçekten de gerçekten de fazlasıyla hak ediyorsunuz. Dünyalığı elinize geçirdiğinde tabiatı, nesli fesata uğratıyorsunuz. İnsanlığı fesata uğratıyorsunuz. İnsanlığı huzursuzluğa sürüklüyorsunuz. İnsanlığı e, dünyada, dünyayı, dünyasını cehenneme çeviriyorsunuz. Ama şunu bilin ki dünya geçici bir cehennemdir. Dünya geçici bir zindandır. Dünya geçici bir sıkıntı yeridir. Cehennem ebedi, sürekli isteseniz de çıkamayacağınız bir yerdir. Bugün siz tövbe edersiniz. Bugün siz tövbe ederseniz kazanırsınız. Bugün Allah'a yönelirseniz kazanırsınız. Bugün yaptığınız zulümler yarın sizi Allah'ın huzurunda ebedi bir cehenneme yuvarlayacaktır. Buna biz inanıyoruz. Bugün Müslümanların sönük, pısırık bir dönemindeyiz. Ve o Müslümanlar şu anda Mazlumlar yeryüzünde ağlarken biz Müslümanlar, bütün Müslümanların da bu noktada dua edip Allah'tan yardım istediğine ben inanıyorum. Ama bilin ki bu yardımlar yarın, bu dualar yarın sizin yeryüzünden silineceğinize sebep olacaktır. Çünkü Allah Azze ve Celle hiçbir zaman zalimin zulmünü ebedi kılmamıştır ve kılmaz da. En kısa ömürden en kısa zamanlara hükmedenler zalimlerdir, kafirlerdir, tağutlardır, despotlardır. En uzun e, hükmedenler de Allah'ın adaletiyle hükmedenlerdir. Allah'ın yeryüzünde huzurunu yayan, Allah'ın yeryüzünde ismini her tarafa ulaştırmaya çalışan insanların yönetimi çok daha uzundur. Bugün bizim e, halifemiz, hilafetimiz yıkılmıştır. Bizim Müslümanlara bunları anlatamıyorsun, anlatamıyoruz. Yıkılmışız, dağılmışız, perişan olmuşuz. Herkes kafasına göre bir hüküm bulmuş. Toplum yok, önder yok, lider yok, Müslüman devlet yok. Ama Rabbimizden niyaz ediyoruz. Yeryüzüne bir tane sünni ve insanlığa huzur getirecek bir devlet, bir İslam devleti nasip etsin. Ve bu, bu devlet, İslam devleti yeryüzünde peygamberi temsil edendir. Peygamber aleyhissalatü vesselam her zaman insanlığa huzur getirmiştir. Her zaman insanlığa huzur getirmiştir, saadet getirmiştir. Ama siz kafirler bu oyunu bozarak kendinizi Allah'ın verdiği iktidarıyla siz o iktidar, kısa iktidar döneminde Müslümanlara zulmediyorsunuz. Ve insanlığa zulmediyorsunuz. Bugün insan, vicdanı olan insan hiçbir zaman yeryüzünde kaos, zulüm ve işkenceye razı olmaz. Siz ateşinizi artırın, Müslümanlar da amelini artırıyor. Rabbinin rızasını artırıyor, bunu bilin. Öldürmekle Müslümanları korkutamazsınız. Zaten ölüme koşan bir Müslüman topluluğuyuz biz. Biz şu anda oradaki Müslümanların öldüğüne, siz oradaki Müslümanların şehit olduğuna sevinmeyin. Arkada milyarlarca Müslüman buna sevdalanmış, şehit olmak için uğraşıyor. Bunu bilin yani. Siz hiçbir zaman bu yeryüzünde huzur bulamayacaksınız. Müslümanlar var olduğu sürece şeytan hiçbir zaman bu yeryüzünde huzur bulamayacak ve fesata uğrayacaktır. Bizim İslam'a uzak kalmamız sizin Müslümanların üzerinize gelmesine sebep oluyor. Ne topunuz, ne tüfeğiniz, ne paranız, ne de pulunuz hiçbir zaman Müslümanları korkutmaz.
Müslümanların sadece şu zaafları vardır. Dünyaya meylettik, biz kaybettik. Dünya vehim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Zaman gelecek ki kafirler, bütün kafirler bugün olduğu gibi Allah Resulü'nün ne kadar da sözleri, hadisleri doğru çıkıyor. Biz ona iman ediyoruz. Emenna ve saddakna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey dediğinde kesinlikle boşa çıkmaz. Biz inanıyoruz. Ve zaman gelecek diyor, kafirler bir kabın başına üşüşen aç köpekler gibi kafirler de Müslümanların başına üşüşecek. Yani Müslümanların yerlerini işgal edecek, kendilerini öldürecek, şehit edecek, e, ceza, ızdırap yaşatacak. Yani yeryüzünde bütün kafirlerin aynı kanaldan gitmemesine rağmen Müslümanlara gelince, Allah'ın e, temsilcilerini yeryüzünden kaldırmaya gelince birleşiyorlar. Yani aç köpeklerin bir kaba, e, bir yemeğin etrafında toplandığı gibi, üşüştüğü gibi kafirler de Müslümanların başına üşüşecek. Ve şu dönemde onu yaşıyoruz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sahabeler soruyor. Ya Resulallah, bu nasıl olacak? Yani biz az mı olacağız, çok mu olacağız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, buyuruyor ki çok olacaksınız. Yeryüzü Müslüman olacak. Şu anda iki milyar Müslüman var. Ama orada Gazze'de üç tane Müslümanı sırtlanıp götüremiyoruz. Ve bize yazıklar olsun. Bizim nefsimize yazıklar olsun. Ve Allah Resulü'ne sahabeler soruyor, ya Resulallah, çok mu olacağız, az mı olacağız? Bilakis çok olacaksınız. Çok olacaksınız. Ama suyun üzerinde yürüyen, giden hafif çöpler gibi, çöpler gibi olacaksınız. Ey kafirler, sizi Allah'a havale ediyorum ve bugün Müslümanların kalpleri sizin azap yaşamanıza her zaman dua ediyor yani. Ama bunu bilin, bizim gelecekteki nesillerimiz, ben buradan şunu söylüyorum, gelecekteki nesillerimiz ve sizi yeryüzünden silecekler. Allah'ın sünnetullahıdır bu. Bugün bize sabır, yarın size zillet düşecek. Zillet düşecek inşallah.
Allah fesat çıkaranların hiçbirini yeryüzünde yaşatmaz. Çünkü yeryüzü her uyumlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde insanlığa hizmet ederken üç tane kafir, beş tane kafir güçleniyor, kalkıyor yeryüzünde kaos çıkarıyor. Allah sizin neslinizi kurutsun. Allah sizi fesatınızı e, Müslümanların başından uzak etsin. Allah oradaki Müslümanlara yardım etsin. Allah'tan duamız inşallah nasip olur da hayatta olursak, Rabbimiz bize nasip ederse sizinle savaşmayı özlemle bekliyoruz. Allah'a yemin olsun ki özlemle bekliyoruz. Allah